Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle mandalina reçeli yapacağız. Şu şekilde mandalinalarımı güzelce soydum, tek tek ayıkladım. Ben tam tam ölçü yapıyorum, bir kilo bir kilo olarak. Üzerine toz şekerimi ekledim ve bir gece kadar bekleteceğim. Şöyle bir gece kadar beklettim. Şekerim güzelce eridi. Şekerlendi, şöyle şerbetlendi. dört beş saat yeterli olacaktır. Şimdi içerisine bir su bardağı kadar suyumu ilave ediyorum. Şöyle ocağa aldım ve güzelce orta ateşte artık kaynatıyorum. Suyumu da ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Kaynayan reçelime bir tatlı kaşığı kadar şöyle tereyağı ekliyorum biraz. Onu tekrardan karıştırıyorum. Üzerinde oluşan köpüklerini de şöyle bir kaşık yardımıyla güzelce alıyorum. Şöyle tabağıma biraz ayırmıştım. Bakıyorum kıvamına. Gayet iyi gözüküyor. Soğuttum. Biraz daha kaynatacağım. Sonrasında hazır olacak. Şöyle biraz limon tuzu ekliyorum. Ekşimsi bir tat olması için. dört beş tane karanfilim var. Onu da ekliyorum ve tekrar kaynatmaya devam ediyorum. Şu şekilde arkadaşlar artık bayağı bir kıvam aldı. Biraz daha kaynattıktan sonrasında mandalina reçelimiz gayet de hazır. Evet arkadaşlar, mandalina reçelimiz oldu. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.